Arkadaşlar bugün <clears throat> sizlere okul alışverişimi göstereceğim. İlk başta renkli silgilerim var. Sonra şöyle bir bantlı uhu var. Set. Altılı kırmızı kalem var. Ters tutmuşum. Şöyle. İki tane böyle yapıştırıcım var, sıvı. Şöyle. Sonra bir ikili kalem tıraş var. Şöyle. Şöyle renkli tükenmez kalem var. Arkasında zaten yok bir şey. Şöyle ikili şeyim var. Neydi onun adı? <laughs> Uçlu kalemim var. Şöyle kalemleri aldım. Bunu açmıştım ben eve geldiğimde. Tahta kalemlerim var 3 tane. 24'lü boyam var. Kuru boya. Sonra şöyle 2 tane uçum var. Şöyle 6 tane. Sonra 12'li böyle şey var. Keçeli kalemim var. Aa, düştü. Sulu boyam var. Çıkarılabilir. Sonra pastel boyalarım var. Yine bir uçlu kalem çıktı. Sonra şöyle bir kalemlerim var. Silgileri de kalemlerin renginde. Ucu açık zaten. Sonra başka şöyle iki tane daha uçlu kalemim var. Cetvel setim var. Ve A4 kağıdım var. İçinde de etiket var. Şöyle iki tane. İki tane resim defterim var. Ve bir sürü dosyalar. Bir tane kırmızı var. Bir tane mavi var. Bir tane daha mavi var. Bir tane şeffaf var. Aa, düştü. Ve şöyle birkaç tane daha çıktı. Şöyle 1, 2, 3 tane daha şöyle dosya var. İşte böyle bir tane daha dosya var. Bunun içi şöyle göstereyim.
Böyle. Ben bunun içine bir şey koymuşum. Ama neyse. Şöyle kapatayım. Ve bunun bir de mavisi var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, benim okul alışverişim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.